Söylesene biz hep yetinmeyi bilmedik mi? Bu yüzden küçük kavgaların galibiz. Hayallerde bile haddimizi bilmedik mi? Hani dir yeni talibiz. Hayatla güzel bir tanışmaydın benim için. O kadar değiştirdin ki beni. Şimdi sen olmayınca neye benzeyeceğimi kestiremiyorum. İlk olarak senden önce nasıl biriydim diye düşünüp kendimi hatırlamaya çalışacağım. Benim için söylediklerinden yola çıkarak şu anki halimle karşılaştıracağım. Aradaki eksiklikleri tamamlayıp fazlaları atacağım ve yeni bir ben yolunda ilerleyeceğim. Bir filme geç kalacağım sonra. Ama bu beni hiç telaşlandırmayacak. Bir bekleyenim olmadığı için acelem de olmayacak. Yalnız insan olmanın anlam bulduğu eksikliklerim olacak mesela. Seninle yürüdüğümüz yolları sensiz yürümek gibi. Kalabalık bir otobüste sessizce ağlamak gibi. Belki biri geçecek yanından dudağında bir ıslıkla sana benzetip ağlayacağım. Uzaklığın bir odayken şimdi bir dünya. Yanacak yalan aşklarımın sebebi sen olacaksın. Ya gördün mü? Değiştiremediğim huylarım da var işte. Hep seni düşünmek gibi, hep seni merak etmek gibi. İşlerin yolunda mı? Annen iyi mi? Hiç aklına geliyor mu? Evlendin mi? Gibi şeyler işte. Sağdan soldan seni getiren haberler bekleyeceğim sonra. O kırıntılarla idare edeceğim. Zaman geçecek. Hem de çok hızlı geçecek. Zaman geçerken süpürecek kapımdan senden kalanları. Kırık dökük birkaç hatıra bırakacak eşikte. Biri gelip girecek hayatıma en sonunda. Kendisini gerçekten sevip sevmediğimi soracak ve ben hayatımdaki insana yalan söylemek zorunda kalacağım. Sebebi sen olacaksın. Sebebim sen olacaksın. Aklım almıyor mavi masalım sen kahramanım ben sevir fani yırtıldı kitap tam ortasında mutlu son yok mudur yani kalbime inan bu acı kafi. İstemem başka ömrüme zayi Ayrılık aşkın içinde kalsın Sebebim sen olacaksın Sebebim sen olacaksın Sebebim